Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Xıaomi Redmi Note 9 Pro sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır size onu göstereceğim. Cihazımızın sol üst kısmında gördüğünüz sim kartı iğne boşluğu mevcut. Bu sim kartı iğne boşluğunu cihazımıza sim kart iğnesiyle çıkartıyoruz. Şu şekilde attıktan sonra arkadaşlar cihazımızı sim kart aparatı çıktı. Çift sim, bir hafıza kartı. Sim 1 burası, sim 2 burası. Aparatı taktıktan sonra arkadaşlar cihazımızın sim kartı ve hafıza kartını da bu şekilde takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra da cihaza takıyoruz. Evet, taktıktan sonra arkadaşlar bu şekilde işlemimizi sonlandırmış bulunmaktayız. Eğer sim kart iğnesi yoksa arkadaşlar evinizde toplu iğne olabilir. Toplu iğnenin sivri bölümünü yan keski veya pense ile keserseniz rahatlı bir şekilde sim kart iğnesi olarak da kullanabilirsiniz. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.